Merhabalar, ben yakınkampüs.com'dan Gökçe Gün. Hepiniz yeni bir AutoCAD dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde <clears throat> Path Array dediğimiz üçüncü array komutumuzla ilgili bir örnek yapacağız. Yolda yani şekilde gördüğünüz gibi yolun kenarındaki ağaçları bu şekilde dizmeye çalışacağız. Yani yola paralel olarak diyelim. Evet, şuradaki fillet biraz daha az olmuş. Neyse, önemli değil. Şimdi onu düzelterek yaparız. Öncelikle objeleri sağa doğru çekiyorum. F8'e bastım. 3000 birim sağa çekeyim objemi. Şimdi diyorum ki arkadaşlar, bir tane line çizmeye başlayayım işe. 0'a 0'dan yukarı doğru 1000 santim, yani 10 metrelik bir line çiziyorum. Sola doğru 500 santimlik bir line. Bu arada santim diyorum ama tabii birimlerimin santim olduğuna emin değilim. UN Enter diyerek bunu kontrol edebilirim. Milimetreymiş gördüğünüz gibi. Santimetreye çeviriyorum ve OK diyorum. Ve devam edeceğim. Şuradaki çizgiyi stretch komutuyla bir 100 daha uzatıyorum. Yani 1000 yukarı 600 sola yaptım. Burada yaptığım bir hesaplama yüzünden o şekilde yaptım. Tekrar line komutuna giriyorum arkadaşlar. Şuradan sağa doğru bir hiza aldım. 300 santim. Yukarı doğru bir çizgi daha çiziyorum. 1000. Sağa doğru bir çizgi çiziyorum. 600. Tekrar line komutunu aldım. Şu hizadan yukarı doğru bakın 300 birim yine çıktım. Yani 3 metre. Sağa doğru geldim ve dedim ki bu hizada bitir. Tıklayarak bitirdim ve enter dedim. Gördüğünüz gibi 3 çizgimizi çizmiş olduk. F enter dedim fillet komutuna girmek için. R enter dedim radyusumu ayarlayabilmek için ve 200 birim ayarlıyorum radyusumu. Sağ taraftaki köşeye enter, sol taraftaki köşeye radyuslarımı atıyorum. Rectangle komutuna giriyorum arkadaşlar. Şuradan sağa doğru bir hiza aldım. 140 santim. 20'ye 200 bir şerit çizgisi oluşturdum. Bu çizgiyi copy komutuyla yukarı doğru 300 birim ve 600 birim yukarı atacak şekilde kopyalıyorum. Tekrar rectangle komutuna girdim. Şuradan yine yukarı doğru hiza alıyorum. 140 birim. Ve diyorum ki 200,20 yine bir şerit çiziyorum. Bu şeridimi de copy komutuyla sağa doğru 300 kopyalıyorum. Devam edelim isterseniz. 600, 900, 1200, yani 300'er birim aralıklarla kopyaladım. Şu ortadaki çizgiyi siliyorum. Onu kopyalamama gerek yokmuş. Bu ikisini de move'la alıp arkadaşlar bakın. Yani iki objeyi seçtim. M enter dedim. Sağ üst köşeye bir kez tıklıyorum. Şuradan aşağı doğru hiza alıyorum ve tıklıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki iki şeridi de sağa dayamış olduk bu sayede. Gelelim bu ağaçları dağıtmaya. Tabii bu ağaç yani herhangi bir sembolik bir şey, başka bir şey de koyulabilir. Ağaca benzemiyor derseniz daha güzel ağaç da çizebilirsiniz. Bu AutoCAD'in kendi kütüphanesindeki hazır blok olduğu için ben bunu kullandım. Size de nasıl hazır blokları kullanabileceğinizi göstermek istedim. Tabii bundan sonraki derslerimizde Bakın, array'leri bitirdikten sonra birkaç tane daha modify komutumuz var. Bunların hepsini girmeyeceğiz ama bazıları önemli olduğunu düşündüklerimi söyleyeceğim. Bunun dışında Layers'dan sonra da bloklara geliyoruz arkadaşlar. Yani bloklar dediğim DC Enter yazdığınızda Design Center ismiyle ortaya çıkan buradaki blokları kullanabilmemize ve buradaki bloklar yerine yeni bloklar oluşturabilmemize olanak sağlayan kısımdır. Yani kendi kütüphanenizi oluşturup bir çizdiğiniz objeyi bir daha çizmek zorunda kalmamanızı sağlayan bir özelliktir. Çok da güzel bir özellik. AutoCAD'i tabii iyi kullananlar, yani daha iyi kullanacak olanlar veya şöyle söyleyeyim, diğerlerinden ayrıştırıcı bir özellik olarak bu blokları iyi kullanmak çok önemlidir. Özellikle 2012'den sonra yanlış hatırlamıyorsam veya 2011'den sonra yeni gelen dinamik blok özelliğiyle bloklar daha da ilginç bir hale geldi. Bunların hepsini konuşacağız tabii ki. Neyse, bizim aradığımız blok burada Clump of Trees or Bushes diyor pardon. Gördüğünüz gibi bu bir ağaç topluluğu gibi bir şey. Veya mesela bu da bir üst görünüş ağaç. Bu bence diğerinden daha kötü. O yüzden <laughs> bunu kullanmayı tercih ediyorum. Tutup sürükleyerek ekranıma bırakıyorum arkadaşlar ağacı. Ve şuradaki çarpı close'a basarak çıktım. Bu ağacı seçtim arkadaşlar ve SC Enter diyorum. Scale komutuna giriyorum. Yani daha önce yaptığımız komutlardan bir tanesi. Fakat şöyle bir özellik göstereceğim. Daha önce de görmüştük bunu ama şimdi yine bir önem kazanıyor bakın. Önemli olduğunu göstermek istiyorum size. Reference özelliğiyle bu işlemi yapmak istiyorum. Benim istediğim şey şu. Ağaç topluluğumun genel kalınlığının, yani genel büyüklüğünün 50 santim gibi bir şey olmasını istiyorum ben. Yani genel çapının 50 santim, yarım metre gibi bir çapı olmasını istiyorum. Geldim ortadaki scale base point için ortadaki noktaya bir kez tıkladım. Bakın scale factor, yani kaçla çarpacağımı girebilirim. Girebileceğim gibi copy ve reference komutlarına da girebilirim. Copy komutuyla eğer yaparsam işlemi, biliyorsunuz ölçeklerken kopyalama işlemi de yapacak aynı zamanda. Reference komutuna girerseniz de reference komutuna ya da alt opsiyonuna diyelim daha doğru. Şunu diyebilirim bakın. Buradan buraya kadar olan mesafe. İki kez tıkladım. Yani sola bir kez tıkladım. Sağa bir kez tıkladım. Şimdi de mesafeye giriyorum. Diyorum ki 50 santim olsun. Gördüğünüz gibi sola ve sağa bir kez tıklayıp 50 yazdığımda toplam bir tane ağacımın çapını 50 santim olarak ayarlamış oldum. Peki objemi seçtim tekrar. M enter diyorum. Move komutuyla objemi F8'e bastım ortayı kapatmak için. Siz açık değilse zaten kapatmanıza gerek yok. Şu çizginin yanına yerleştirdim. Şimdi arkadaşlar diyorum ki array komutunun içinden path array'e gireceğim. Fakat öncelikle yolumun bileşik olduğuna dikkat etmem gerekiyor. Bakın bende değil. 1, 2, 3 parçadan oluşuyor yolum. Dolayısıyla bu 3 parçayı seçip J Enter diyorum klavyeden ve join komutunu uyguluyorum. Veya buraya, yani J Enter diyebileceğiniz gibi şuradaki Join komutuna da girebilirsiniz. Join komutuna buradan da tıklanabilir. Veya klavyeden join de yazabilirsiniz. Ama J Enter herhalde en kısa yolu. Aynı şekilde şu üç objeyi seçiyorum ve J Enter diyorum. Gördüğünüz gibi bu üç obje de birleşiyor. Şimdi Path Array'e girdim. Diyorum ki bu objemi kopyalayacağım. Enter. Bu yol boyunca. Bana tabii yine soruyor aralıkta ne kadar mesafe olsun diye soruyor. Bakın kaç tane obje olduğunu giremiyorum. Çünkü ne kadar bir aralık verirsem ona göre kendisi ayarlayacak obje sayısını. Ben böyle ağaçlar üst üste binsin istemediğim için biraz daha araları açayım. 120 diyeyim. Biraz daha açayım. 130 diyeyim mesela. Gördüğünüz gibi aralığı kendisi 12 tane obje olması gerekiyor bu yol boyunca diye belirliyor. Sizin bir daha bir şey girmenize gerek kalmıyor. İsterseniz şuraya tıklayarak buradaki sayıyı değiştirebilirsiniz. Bunu daha önceki derste söyledik ama tabii o zaman eşit aralıklarla, daha doğrusu yine eşit aralıklarla olur ama başlangıç ve son tam çizginin başına ve sonuna gelmeyebilir. Buna da dikkat edelim. Close array diyerek işimizi bitirelim. Bakın aynı ağaçları sağ tarafa da kopyalamışız, aynalamışız veya buradan objemi seçip MI Enter diyorum aynalamak için. Ve şu midpoint'ten şu midpoint'e bir tane aynalama düzlemi çiziyorum ve onaylıyorum. Gördüğünüz gibi sol tarafa yaptığım ağaçların aynısı sağa da geldi. Bir de buraya aynı ağaçtan koymak istersem, bakın yine buradan tekrar Design Center'dan çağırıp scale'lamak istemediğim için buradaki Path Array'i X Enter diyerek patlattım. Ve objemi copy ile yine buradan şuraya alıyorum. Ve kopyalama işlemi bittikten sonra da bu kez Path Array değil Rectangular Array ile bir satır toplam 15 tane, 14 diyelim. 14 tane de sütun istiyoruz dedik ve aralığı yine belirleyebiliriz istersek ama bence iyi görünüyor. Close array dedim ve yol köşe yani T yolumu çizmiş oldum. Peki gördüğünüz gibi Path Array'i bu tarz durumlarda kullanabiliriz. Tabii bunun gibi farklı durumlar da akla gelebilir ama benim aklıma ilk böyle bir örnek geldiği için böyle bir örnek yaptım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Dersi yararlı bulduysanız lütfen like butonuna basarak videomuzu beğenin. Subscribe butonuna basarak kanalımıza yazılabilir ve yakınkampüs.com sitesini ziyaret ederek de yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.